Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ereğli'nin dolar bazlı grafiğini inceleyeceğiz. Ereğli'de son durum ne? Alınır mı? Dolar bazlı hedef fiyat neresi? Teknik olarak bakalım. Şöyle grafiğimize baktığımızda arkadaşlar haftalık olduğu dikkatinizi çekmiştir belki. Çünkü biraz daha geçmişe gitmek istedik ve buradaki trendleri takip etmek istedik. Bu trendlerde aslında bize bir nevi uzun vadede yol gösterecek. Şimdi dolar bazlı grafiğine bakıldığında şöyle 2004-2005 yıllarına gittiğimizde arkadaşlar 20 yıl öncesine 0.8-0.5 dolar sentten daha doğrusu işlem gördüğünü görüyoruz. Devamında da güzel bir trend başlatmış. Buradaki hatta bu mavi kanalı, yani trend çizgisi trendini takip ettiğimiz kanalda da güzel hareketler oluşturmuş. Fiyat düşüşler sonrası da yükselmeyi başarmış. Ancak 2023 yılı geldiğinde de 2.84 ile bir zirve yapmış. Bu zirvesi sonrası da bir çöküş dönemi başlamış. Dolar bazlı olarak bir çöküş dönemi başlamış. Fiyat 2.84'ten 1.30 dolara kadar gerilemiş ve günlük kapanışı da 1.42 seviyesinden yapmış arkadaşlar. Haftalık grafikteyiz. Burada güzel bir açımız var aslında. Bu haftalık grafiği neden açtım arkadaşlar? Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada trend çizgisinin tepe noktasından satışlar oluşmuş. Aslında şöyle biraz baştan başlayacak olursak. Burada belli bir süre yatayda kaldıktan sonra 5 dalgalık güzel bir hareket oluşmuş. Bu hareket sonrası da düşüş gerçekleştirmiş. Sonra yine toparlanmasını bilmiş. Burada belli bir süre yine yatay bant oluşmuş. Yatay bant sonrası 0.42'den tekrardan güzel bir çıkış gerçekleştirmiş. Düşmüş. Her düşüşü kırdığında, daha doğrusu her yükseliş sonrası düzeltme hareketi yaptığında düzeltmesini kırıp yükseliş yapmayı başarmış arkadaşlar. Burada zaten hareketleri görüyorsunuz. Şu şekilde gösterelim. Yine aynı şekilde bakın burada yeni bir zirve yapıyor. Zirve sonrası düşüyor, toparlıyor ve yeniden bir yükseliş hareketi başlıyor. Ve şurada aslında 2020 yılıyla 2022 yılında da bir yatay bant oluşturuyor. Biraz açarsak aslında çok fazla yatay bir bant değil, yanlış söyleyeyim olmasın. Çünkü burada da zirveler sonrası düşüyor, destekten toplanıyor, yeni bir zirve yapıyor. Bu bildiğiniz gibi deprem fiyatlaması arkadaşlar. Şöyle 2022 Temmuz ayı ile birlikte 1.50'den hızlı bir şekilde 2.84'e çıkıyor ve 2023 yılı itibariyle dolar bazlı bir çöküş dönemi. Buradaki zaten düşüşü görüyorsunuz. 2.84'ten 1.30 seviyesine kadar da geriliyor arkadaşlar. Şu anda da 1.42 seviyesine günlük kapanışından gerçekleştirmiş. Ereğli'nin dolar bazlı grafiğine bakıldığında çok güzel bir döngüsellik görüyoruz aslında arkadaşlar. Bu döngüsellikleri şu anda kanalın dip noktasına yakınız. Şurada gördüğünüz gibi burada da yine burada da bir şekilde yukarı yönlü çıkmayı başarmış. O yüzden arkadaşlar dip seviyelerinde olduğunu düşünsek, dolar bazlı trendin takibi yapacaksak burada alt destek noktasından alımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu biraz hemen günlüğe çekeyim.
Biraz daha yakın vadede ilerleyelim. Burada gördüğünüz gibi günlüğe çektiğinizde de mumların açılmasıyla birlikte mumlar biraz daha görülür hale geldi. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar 2.84'ten 1.30'a düşüşü net bir şekilde görüyorsunuz. Trend çizgisimizi çekip kanalın kırılıp kırılmadığını kontrol ettiğimizde de burada da kanalın kırıldığını ve EMA'ların üstünde kapanışlar geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi dolar bazlı düşünen arkadaşlar bu seviyelerden alım yapabilir. Özellikle kısa vadede fiyat 1.50'nin üstünde kalabilirse 1.80 seviyesi burada hedef olacaktır. Şurada da göstereyim. Bakın şurada da zaten net bir kısa vadeli trend başlamış. Kısa vadede 1 dolar üstü, yani 1.50 dolar üstü pozitif arkadaşlar. Bunun üstünde 1.50 doların üstünde kalmasıyla birlikte ilk etapta 1.80 seviyelerine doğru teknik olarak bir yükseliş görmemiz mümkün. İsteyen arkadaşlar bu seviyelerden risk alabilir. Özellikle geri çekilme olması durumunda da alım gerçekleştirebilirsiniz. Tekrardan 1.30 seviyeleri gelirse de buraları kaçırmamanızı öneririm arkadaşlar. Yine de kademeli alım yaparsanız iyi olur. Onun bir kademe altı da 1.20 dolar seviyesi arkadaşlar, 1.30 kırılması durumunda. Ancak burada satışlar sonrası fiyat destek seviyesine yaklaşmamasıyla birlikte aslında bir trend başlattığını bize söylüyor arkadaşlar. Dolar bazlı olarak dediğim gibi kanal seviyesinin dip noktasındayız. Burada da gördüğünüz gibi yine tepkiler gelmiş. Güzel bir çıkış gerçekleştirmiş. Burada da orta ve uzun vadede aslında beklentimiz budur. Trend çizgisinden alacağı destekle kısa vadede 1.80'e aşarsa arkadaşlar uzun vadede 2.47-2.84 seviyesi yine Ereğli tarafında dolar bazlı hedef fiyat olarak takip edilecek arkadaşlar. Yani Ereğli'de uzun vadede ilk etapta 2.84, 2.84'ü aşması durumunda da 4 dolarlar hedef fiyat olarak takip edilecek. Dediğim gibi isteyen arkadaşlar bu seviyelerden alabilir. Kanalın aslında dip seviyelerine yakınız. Olumsuz bir tablo olmadığı sürece Ereğli'de 2024 yılında güzel bir çıkış aslında bekliyoruz. Bu hem teknik olarak hem de temel olarak arkadaşlar. Burada daha önce de şurada gösterdiğim hareket düşüşünü burada bitirmiş. Düşüşünü bitirmesiyle birlikte şuradaki gibi burada da yine aynı hareketi görmemiz mümkün. İlk etapta 1.80'e gidecek, yani 1.80 dolara gidecek. Buradan satışlar oluşacaktır büyük ihtimal. Ancak trend bunun üstünde kalabilirse yükseliş hareketi 2.47 ve 2.84 dolara doğru sürmesi uzun vadede beklenebilir arkadaşlar. Burada kritik eşik 1.80, onu net bir şekilde söyleyebilirim. Burada dolar bazlı maliyetlenen arkadaşlar, orta vade diyeyim, biraz da kısa vadeci arkadaşlar isterlerse bu bölgeden satış yapabilirler. Bu kar realizasyonu için uygun seviyeler aslında, ancak bu seviyelerden alan uzun vade tutmak düşünen arkadaşlar sabır edip beklemelidir. 1.80 dolar aşırırsa kazanç dönemi diye tabir ettiğimiz yükseliş hareketin devamı gelecektir. Bu da bizi 2.47 ve 2.84 dolara götürecek. O yüzden 1.80 her ne kadar burada kritik bir eşik olsa da uzun vadeci, orta vadeci arkadaşlar bu seviyenin geçilmesiyle birlikte pozisyonlarını korumaları ve 2.47 ve 2.84 seviyelerini takip etmeleri gerekiyor arkadaşlar. Grafiği tekrardan haftalığa alacağım. Şimdi burada zaten daha önce bu trendi görmüştük. Bu trendde de bizim uzun vadede takip edeceğimiz en önemli seviye 2.84 dolar seviyesi. Burada bir bant hareketi var. Bu bir alt kanal ve bir üst kanal olarak takip edeceğiz. Yani uzun vadede Ereğli'de biz 2.84'ün üstünde bir fiyatlama görürsek arkadaşlar artık bant değişmiş olacak. Yani fiyatlar 2.84 ile 4 dolar arasında oluşacaktır. O yüzden 2.84 burada yükseliş hareketinin devam etmesi, burada bant değişimi yani fiyatların da değişimi için önemli. Burayı takip edebilirsiniz arkadaşlar. 2.84 doların üstünde kaldığı sürece de biz yine Ereğli'de uzun vadede 4 dolarları hedef fiyat olarak takip edeceğiz arkadaşlar. Hemen kısaca şöyle bir toparlayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi net bir aslında 20-25 yıldır devam eden bir trend hareketimiz var ve fiyat trend çizgisinin destek noktasına gelmesiyle birlikte oluşan alımlarla her seferinde trend yapmayı başarmış. Burada da aynı şekilde ve şu anda içinde bulunduğumuz konum itibariyle de yine bu trend çizgisine yani ana trendimizin alt destek noktasına yakınız arkadaşlar. Buradan yapacağımız alımlarla birlikte yukarı yönlü hareketlerde 1.80'i takip edeceğiz. Az önce detaylı anlattım. Kısacılar isterlerse bu seviyeden satış yapabilir. Ancak dip bölgesine alım yapıp uzun vade tutacak olan arkadaşlar 1.80'in üstünü takip etsinler ve geçilmesi durumunda burada pozisyonu kesinlikle korusunlar arkadaşlar. Satış yapmasınlar. Çünkü kazanç dönemi diye tabir ettiğimiz yükseliş hareketi bu seviyenin üstünde başlayacaktır. Bu da bizi 2.47 ve 2.84 seviyesine götürecektir. Uzun vadede arkadaşlar, yani orta vadede 1.80'in üstü pozitif, 2.47 2.84 hedeftir. 2.84 geçilirse uzun vadede ve bant değişimi gerçekleşirse arkadaşlar Ereğli'de 4 dolar uzun vadede yine hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Ereğli aslında bu şekilde buradaki döngüselliği size anlatmaya çalıştım. Dip seviyelerde olduğunu anlatmaya çalıştım. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.